Lan ne diyorsunuz bana? Ulan cezaları. Bırakın lan. Bırakın lan. Lan. Bırakın lan. Bırakın lan beni. Lan kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden?
Hanım bir dur, sakin ol. Çıkaracağım çuvalı. Ama sakın tepki atma ha. Duydun mu beni?
Duydum tamam.
Aha çıkarıyorum. Lan lan tut tut.
<laughs> Ya ya.
Sakin. İpi getiriyorum. Bağlayalım.
Anneciğim ya. Anneciğim bırak beni ya anneciğim.
Otur hele şuraya.
Lan ne istiyorsunuz ya benden? Şşt, kimsiniz lan siz? Hanım ne öreceğiniz bana?
Merak etme teyze, sana zarar vermeyeceğiz.
He. He iyi madem ya. Aman ben de kafama çuvalı geçirip derdest edilince kaçırıldığımı falan düşündüydüm ama neyse, neyse öyle değilmiş. Oh ya rahatladım bak şimdi. Lan dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya? Basbayağı kaçırdınız lan işte beni. Anam bir de zarar vermeyeceğim diyor manyak.
Bana bak teyze. Bizi iyi dinle. Bir süre burada misafirimiz olacaksın. Dediklerimizi yaparsan sana bir şeycik olmaz. Merak etme. Ama zorluk çıkarırsan o başka. Şimdi burada sessiz sessiz otur. Bizi bekle. Yürü Necmi.
Lan bayre nereye gidiyorsunuz lan? Lan sıfatlarınızı gördüm. İsimlerinizi öğrendim belledim. Hepinizi polise ihbitleyeceğim. Lan kime diyorum? Bağışlanıyorlar mı? Gittiler ya. Anam gittiler ya. Allah cezanızı versin inşallah. Allah cezanızı versin. Ah. Ah ulan Haydar'ım yanında olacaktı da şunlar eşek sudan gelinceye kadar dövecektim. Tedbirsiz yakalandım, tedbirsiz. Naçar kaldım lan, naçar kaldım.
Bağladınız mı?
Bağladık da çıtı pıtı 40 kilo kadın çok kolay iş dedin.
Ha.
İmanımız gevredi zapt edeceğiz diye.
Kadında deli kuvveti var.
İyi iyi. Gözlerinizi üzerinden ayırmayın o zaman. Şimdi planın ikinci kısmına geçiyor. Ben konağı arayıp fidyeyi isteyeceğim.
Eşkıyalar, eşkıyalar! İmdat! Kaçırdılar beni bu pis eşkıyalar. Necmi! Hasan!
Lan! Kadının ağzını bağlamadınız mı? Bütün koyu buraya toplayacak şimdi. İsimlerinizi de biliyor.
Tamam tamam ben hallederim şimdi.